Bu videoyu izlemeden Çin'den dropshipping yapmayın arkadaşlar. Amerika'da ve İngiltere'de ürünlerinizi satıyorsanız nasıl profesyonel bir şekilde tüm ürünlerinizi dünyaya pazarlayabilir ve çok yüksek kar marjları kazanabilirsiniz. Bu videoda bunları öğreneceksiniz. Herkese selam arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan bildiğiniz üzere stoksuz şekilde satış işlemi gerçekten inanılmaz derecede her geçen gün büyüyor. Özellikle kendi e-ticaretini sıfır sermayeyle, cebinde neredeyse hiç para olmadan ve 100 dolar gibi altında ufak paralarla başlayıp milyon dolarlara ulaştıran ve bunlardan da bir tanesi benim olduğum ve sizlere nasıl bu süreci nasıl anlatacağım şekilde yaptığınız takdirde dükkanlarınızda yani ortalama olarak 10 kat daha fazla nasıl başarıya ulaşacaksınız, bunları bu videoda anlatacağım. O yüzden video sonuna kadar izlediğinize emin olun. Size göstereceğim toptancılar artık işlemleri inanılmaz derecede kolay bir şekilde hızlı ürünlerinizi otomatik olarak çıkarmanızı sağlıyor. İşte bu videoda sizlere bunu anlatacağım arkadaşlar. Özellikle İngiltere'de ve Amerika'da depolara para veriyorsanız kesinlikle bu video için teşekkür edeceksiniz artık, çünkü gösterdiğim sistemde depo parası ödemeyeceksiniz. Ara depo parası ödemeyeceksiniz. Bütün para sizin cebinize kalacak. Huhu, ne kadar güzel değil mi? Evet arkadaşlar, dediğim gibi doğru bir şekilde videonun sonuna kadar izleyin. Çünkü bu göstereceğim adım ve taktikleri kendi dükkanınızda uygulayıp tonlarca malınızı depolara çekip bir kuruş bile ödemeden işlemlerinizi gerçekleştirebileceksiniz. Dedikten sonra hadi başlayalım, süreç nasıl çalışıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak eğer eBay'de ya da Amazon'da ürünlerinizi satacaksanız bize önereceğim bazı önemli toptancılar var. Onlardan bir tanesi CJ bildiğiniz üzere. İkincisi Temu, üçüncüsü Shein, dördüncüsü de AliExpress. Tabii siz istediğiniz toptancıyla çalışabilirsiniz arkadaşlar. Burada 1688 Taobao ve Ali Baba Amerika'da satış yapıyorsanız işinize yarayacak şeylerdir. Şimdi arkadaşlar AliExpress'e ve diğer platformlara ben şimdi girmeyeceğim. Siz kendiniz ürünlerinizi listelemek için ayrıyeten girebilirsiniz. Burada ürünlerimiz var. Peki bu ürünleri nereden nasıl sattığını nasıl anlayacağız? Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar algoritmada bunların trending productları var. Bu ürünler şu an piyasada en çok satan ürünler. Sağ tarafa baktığımızda Çin'den Amerika'ya, Çin'den Almanya'ya, Çin'den İngiltere'ye ne kadar süre içerisinde ürünleri gönderdiklerini de burada gösteriyor. Kargo süreleri değişiyor tabii ki. Ama ortalama olarak ben İngiltere'ye bütün gönderdiğim müşterileri 8 günde geliyor. 8 iş günü demiyorum, 8-9 günde geliyor. Shein 7 günde geliyor arkadaşlar. İş günü de demiyorum tekrar. İş günü olunca hafta sonu çıkartıyoruz çünkü o zaman daha uzun oluyor. AliExpress biraz daha geç geliyor.
Hani burada artık kendinize göre ayarlayın. Shein de ortalama olarak 8 ile 10 gün arası geliyor. Fakat burada ufak bir trik var arkadaşlar. Eğer alacağınız ürünlerin İngiltere'de depoda olduğunu bilirseniz buradaki depodan alırsanız çok daha kolay olacaktır. Bu nasıl oluyor bu süreç arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi Britannia Warehouse var. Buraya tıklıyorsunuz eğer İngiltere için seçiyorsanız ve burada olan ürünler genellikle karşınıza çıkıyor ve böylelikle kargo süresi 1, 2, 3 gün gibi bir süreye tekabül ediyor. Yani burada görmüş olduğunuz gibi ertesi gün kargo yapılacak ürünler bile var. Bunu doğru bir şekilde yaptığınıza emin olmanızı istiyorum sevgili arkadaşlar. Bu birinci aşamaydı. Peki gelelim ikinci aşamaya. İkinci aşamada arkadaşlar Temu'dan ürünlerinizi aldığınız takdirde ürünlerinizi bizim depoya ücretsiz olarak gönderebiliyorsunuz. Aklınızda olsun arkadaşlar. Tabii ki benimle iletişime geçmeniz lazım. Ekstradan depolara, ara depolara para vermenize gerek yok. Turkolister kullanıcıları için böyle bir hizmet sunuyoruz. Ürünlerinizi buraya geldikten sonra arkadaşlar tek yapmanız gereken burada en çok satan ürünler var. Ben bayağı bir ürün aldım bu arada Temu'dan. Abartısız herhalde hiç yoksa bir 300-500 poundluk sırf kendime alışveriş yaptım. Müşterilerin dışarısında arkadaşlar. İnanılmaz derecede güzel ürünleri var ve kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi bu ürünler sanki bizde varmış gibi eBay'de sattığımızda da çok ciddi anlamda paralar yapıyoruz. Nereden biliyoruz peki? Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 100 binden fazla bu ürün satılmış. Şimdi bu ürünün çok satıp satmadığını nereden bileceğiz? Buradaki başlığı alıyoruz ve ürün araştırma yazılımımıza gidiyoruz. Ürün araştırma yazılımına geldiğimizde araştırma butonuna ürünün adını yazdığımızda buna benzer ürünleri hangi markette olduğunu doğru bir şekilde seçtikten sonra aratıyoruz. Araştırma yaptıktan sonra eğer bu ürün algoritmada arkadaşlar satıyorsa bu ürün hakkında daha detaylı bilgi sahibi oluyoruz. Tabi burada bir tane şu an önümüze çıktı rastgele. Fakat burada anlatmaya çalıştığım nokta bunun gibi binlerce ürün var. Zaten şu an bu ürün de hemen hemen aynı ürün değil. Sadece önümüze örnek olarak çıktı ama buna benzer bir ürün arkadaşlar. Daha iyi ürünler de bulabiliriz tabii ki. Peki bunun gibi ürünleri daha detaylı bir şekilde bulmak istiyorsanız arkadaşlar ürünün listeyen toptancılara bakarak da daha iyi sonuçlara ulaşabilirsiniz. Bu arada bu ve bunun gibi ücretsiz algoritmada en çok satan ürünlere sahip olabilmeniz için Instagram Okyanus Akın Yılmaz hesabından bana hesap, DM ya da özelden yazmanız yeterli. Algoritma size direkt ücretsiz bu satan ürünlerin listesini gönderiyor. Mesela burada gördüğünüz ürün 7 kere satmış. Ortalama olarak 4 pound karı var. Böyle bunun gibi yüzlerce ürünü sizlere gösteriyor. Mesela diyelim ben bu ürünü satmak istiyorum. Bu ürün Amazon'da 5.99, eBay'de 11.97 ve tıkladığım zaman eBay'de 7 kere bu ürün satılmış oluyor. Burada görmüş olduğunuz gibi hatta stoğu bile bitmiş. Şu an bu ürünü satmanın tam zamanı arkadaşlar. Şimdi ben Bu süreci nasıl yapıyorum? Benim herkese önerim, çoğu arkadaş ürünleri kopyala yapıştır yaptığı zaman ürünün açıklamasında arkadaşlar eBay'de, Amazon'dan çektiğini gördüğü için hesaplarınızı kapatıyor. Ben şöyle yapıyorum. Turkolister adlı yazılımı kullanıyorum. Turkolister sizlere hem gerek şöyle geldiğiniz zaman Amazon, AliExpress, eBay, Etsy ve Facebook Marketplace'te ürünlerinizi listelemenizi sağlayan bir yazılım. Şimdi diyelim ki mesela eBay'de bir satıcısınız. Amazon'daki bilgileri bir tuşa basarak bütün bilgileri çekip eBay'de satışını yapabiliyoruz. Nasıl mı? Hatta listelemiş olduğumuz ürünleri de dashboard bölümünden takip edebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Buraya geldiğinizde ürünler bölümünde diğer şeyleri detaylı olarak görebiliyorsunuz. Şimdi ben size adım adım süreci göstereceğim. Nasıl listeleme yapacaksınız? Peki. Şimdi ben bu ürünün 8 kere sattığını biliyorum. Aynı üründe Amazon'da satıyor görmüş olduğunuz gibi ve Amazon'da bayağı da güzel satan bir ürün. Diğer yazılımdan da bunu çok rahat görebiliyoruz. Hatta buradan başka bir yazılımla da daha detaylı olarak bu ürünün aylık ne kadar satış yaptığını ve ne kadar cirosu olduğunu da detaylı olarak buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Zaten biraz zaman gerekiyor sadece. Şimdi ben bu kısımla uğraşmayacağım. Göstermek istediğim şey şu. Ben bu ürünü satmak istiyorum. Ve bu ürünü satmak istiyorsam tek yapmam gereken Copy to eBay butonuna basacağım. Eğer Facebook'ta listelemek isterseniz Etsy'de ya da Ecwid'de tek yapmanız gereken bir tuşa basıyorsunuz. Sizin için sayfayı açıyor arkadaşlar. Sayfayı açtıktan sonra da buraya gelen bilgilerinizi bir kere daha buraya basıyorsunuz ve iki klikte saniyeler içerisinde ürününüz artık Marketplace'te, sadece publish demeniz yeterli. Bakın burada açıklamasını ve diğer bütün bilgileri de taglerine kadar da geldi. Burada önemli olan şey sevgili arkadaşlar, her zaman ve her zaman en önemli olan şeylerden bir tanesi bu ürünleri doğru bir şekilde listelemenize emin olmanız lazım. Bakın bu şu an stok dışı. Ben hemen buraya tıklıyorum Sell it yourself bölümüne. Yoksa da yukarıdan sell butonuna basarak da yapabiliyorsunuz. Sonra tek yapmam gereken yine burada bir paste data diye bölüm çıkacak arkadaşlar. Buraya geleceğim. Tıklayacağım ve gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde ürünün fotoğrafı, açıklamaları, başlığı ve bütün bilgileri geldi. Tek yapmam gereken buradan arkadaşlar yapay zeka ile de açıklamayı yazdırdığım zaman olay bitti. Her şey tamamsa fiyatını değiştirdikten sonra ürünü list diyerek yayınlayabilirsiniz ve saniyeler içerisinde diğer insanlar 50 tane ürün yüklemek için saatlerini verirken siz saniyeler içerisinde ürünlerinizi bu şekilde listeleyip işinizi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit ve bu kadar kolaydı. Sizden de ricam bu şekilde yapmanız olacaktı. Bu birinci aşamaydı. İkinci aşama, ürünlerinizi istediğiniz kadar böyle listeleyebilirsiniz. Ben tekrar buraya gelirim. Sonra bu ürünü listeledim. Bu ürün bize bayağı güzel para kazandıracak. İkinci ürüne gelirim. Bunu listelerim aynı şekilde. Sonra gelirim üçüncü ürüne. Dediğim gibi bu ürünleri listelemek ve almak istiyorsanız da Instagram Okyanusi Akın Yılmaz hesabından bana ulaşın ya da profildeki linkten direkt alın.
Şimdi ürünü listeledik sevgili arkadaşlar. Ürün satıldı. Biz ürünün linkini buradan bulduk. Gittik ürünü almaya. Ürünü basketimize attık. Eğer tekrardan AliExpress'ten de listelemek isterseniz de yine aynı şekilde yapmanız gereken sadece bir tuşa basmak. Etsy için de aynı. Etsy için de aynı. eBay için de aynı. Ekstradan istediğiniz toptancı varsa bana yazarsanız ben eklerim sisteme. Shopify, eKas ya da Amazon gibi yerler ya da özel toptancınız varsa bizler sisteme ekleyebiliriz. Şimdi ekledikten sonra zaten saniyeler içerisinde sisteme gidiyor. Ürün satıldı, müşteriye buradan aldınız. Ürün müşterinin adres bilgilerini girdiniz. Müşteriye göndereceksiniz. Sonra kargo numarasını değiştirmeniz gerekiyor. Aksi takdirde hesabınız zarar görme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. O yüzden sizden ricam Tracker Face'te gelip kayıt olduktan sonra kargo çeviri hizmetleri bölümüne gelerek arkadaşlar kargo çevirinizi yapmanızı rica ediyorum. Aksi takdirde verdiğiniz bilgiler sistemde takip edilemediği için hesabınız zarar görecektir. Çıkış yerlerini göstermiyor. Aslında Tracker Fair'in yaptığı şey bu. Buraya ne yapacaksınız? Müşterinizin kendi e-mail adresinize kargo takip sayfasının linkini, burada bütün bilgileri biz paylaştık nasıl yapılacağınızı. Ayrıca kargo takip numarası, isim, soyisim ve buradaki gerekli bilgileri gönderdiğiniz zaman ortalama 24 saat içerisinde mailinize bir sistem geliyor ve gelen takip numarasını sisteme, eBay'e ekleyerek ya da eBay, Etsy, artık hangi platformda satış yaptıysanız Amazon ekleyerek sürecinizi tamamlayabiliyorsunuz ve böylelikle hesaplarınız güvende kalıyor. Son dip bir not. Arkadaşlar, sizler için yeni bir yapay zeka yazılımı geliştirdim. Ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Ta ki eğer ekstra bir feature kullanmak istemezseniz. Şimdi buraya geldiğiniz zaman burada sizler için bir bölüm var. Burada sizin işinize yarayacak bölüm arkadaşlar. Şuradaki sosyal medya bölümü. Sosyal medya bölümünde, özür dilerim, e-commerce bölümü. E-commerce bölümüne geldiğiniz zaman arkadaşlar burada ürün açıklama, ürün başlığı ve ürün hakkında yorum yazıyor. Sizin ikisi şu ikisi. Eğer eBay'de, Amazon'da satış yapıyorsanız bu hizmeti Fiverr'da 25 dolara veriyorlar. O yüzden sizden ricam buradan ücretsiz kullanıp yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken sign in butonundan kayıt olmak ve bu yapay zekayla gerek YouTube gerek diğer bütün platformlar olsun işinize yarayacak şeyler sağlayabiliyor. Yani buradan eğer siz blog yazacaksınız, blog yazabilirsiniz. Yazılım yapacaksınız, yazılımımızın programını çözebilir, meta açıklaması yazabilir, avantajlar, dezavantajlarınızı yazabilir. Reklamlarınızı Facebook, Google ve Google üzerinde YouTube reklamlarınızı çıkabilir, özel geliştirebilirsiniz. Sosyal medyada Instagram, Twitter ve şu an X adı Facebook gibi bütün platformlardaki postlarınızı oluşturabilir ve sesinizi klonlayabilir. Ayrıca yapay zeka fotoğraf yapabilir ve sizler için video bile oluşturabilir.
Ücretsiz olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sadece dediğim gibi bazı feature'ları ekstra krediniz bittikten sonra alabilirsiniz. Şimdi dedikten sonra umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu şekilde arkadaşlar adım adım yaparsanız süreciniz gerçekleşecek. Artı videonun sonuna kadar izlediğiniz için sizlere bunu paylaşacağım. CJ Dropshipping'e geldiğinizde siparişlerinizi otomatik olarak yapabileceğiniz bir panel var. Warehouse bölümünden değil arkadaşlar. Buradan dükkanınızı bağlamanız gerekiyor. Bağladıktan sonra da siparişlerinizi otomatik olarak gönderebiliyorsunuz. Sadece sizden ricam bu süreçte sevgili arkadaşlar bunu yapıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle eBay hesabınız yeni ise bağlamayın. Aksi takdirde zarar görecektir dedikten sonra bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.